Kahramanmaraş'ta unutulmaya yüz tutan kalaycılık mesleğinin son temsilcileri, azalan talebe ve mesleğe ilginin olmamasına rağmen kalaycılığı yaşatmak için mücadele ediyor. Türkiye'nin en büyük çarşıları arasında yer alan beş yüz yıllık tarihi Maraş Çarşısı'nda çalışan ustalar, çocukluk yaşlarında öğrendikleri mesleklerini ilk günkü özveriyle sürdürüyor. Çarşıdaki son dört kalaycı ustası ise bir dönemin gözde mesleklerini geleceğe taşımak istiyor. Okul yıllarında merak sardığı kalaycılığı kırk bir yıldır sürdürdüğünü söyleyen ustalardan elli bir yaşındaki Remzi Uslu, işlerinde ciddi anlamda düşüş meydana geldiğini anlattı.
Şimdi kırk bir yıldır çocukluktan beri bu mesleği yapayım. kırk bir yıldır oldu. Bu çıraklıktan yetişmeye. Bunun zorlukları var. Birdenbire mesleğe bellemesi zor yani. Bu meslekte hem çıraklık yapıyor, hem ustalık, hem kalfelik. Yetişen gelen nesil yok yani. Tercih etmiyor. Son aşama e, batan bir meslek haline geldi bu meslek, kalaycılık mesleği.